Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çiftimizden yeni paylaşımla geldim. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen Almanya'da hayranlarıyla birlikte foto çektirdi. Biz de o görüntüleri sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftimiz herkes tarafından çok beğeniliyor ve biz de güzel çiftimizin yeni karelerini her zaman sizler için sunuyoruz. Umarım sizler de emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursunuz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeniden yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.